Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız 2017 model Hyundai Accent Blue. Aracımıza Pioneer'ın 97PF kodlu cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel parlak siyah piyano bilek çerçevemizi kullandık. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıktı. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Bir önemli konu, direksiyon simiti üzerinde bulunan 6 fonksiyonlu tuşun altısında sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırdık. Birazdan video içerisinde diğer detaylarından bahsedeceğim. Orijinal USB konnektörü aktif ve cihazımız hem Apple CarPlay kablolu ve kablosuz sunduğu için Apple telefonu kabloyu takıp 5 volt 1.5 amper quick şarj özelliği de olduğu için buradan da kullanmış olacak kullanıcı. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boş yere ileri vites alıyoruz. Otomatik devreden çıkmış oluyor. Pioneer 97PF kodlu ürünümüzün detaylı videosu YouTube kanalımızda mevcut. Tüm detaylarına oradan bakabilirsiniz. Bu aracın özelinde kullandığımız çerçeve yapısı ve direksiyon kumanda kontrollerini göstereceğim. Şu anda Apple Müzik'ten bir video, bir müzik açarak gösterelim. Direksiyon kumandasında ses açma, ses kısma, şarkı ileri geçiş tuşları, sessiz alma. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava durumu
İstanbul'da şu anda gökyüzü parçalı bulutlu.
gibi kullanıcı artık ilgili şu sağ taraftaki tuşu, kaynak arası geçiş tuşunu Pioneer'da bas konuş olarak ayarladık. Artık gözünü yoldan ayırmadan, direksiyon simidi elinden bırakmadan Apple telefonlarda Siri, Android telefonlarda da Google Asistan'ı aktif etmiş olacak. Buradan yönlendirmelerimizi yapmış olacağız. Pioneer'ın standart CarPlay arayüzü, çıkış yaptık. Pioneer'ın kendi ana ekranı. Apple telefonu kablolu ve kablosuz kullandırabiliyor. Android telefonlardaki Android Auto hem kablolu hem kablosuz çalışabiliyor. Weblink üzerinden YouTube ve ekran yansıtma yapabiliyor cihaz. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarım için Bluetooth altyapısı var. Harici mikrofonu ilgili kısma çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. Radyo kısmı vesaire gibi tüm detaylarında YouTube kanalımızdaki detaylı 97PF'nin açıklama videosunda görebilirsiniz. Aracımız 2017 model Hyundai Accent Blue. Pioneer cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.